Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle kanalda görmüş olduğunuz üzere uzun zamandır bir video çekmiyorduk fakat aslında bir haber videosuyla geldim. Ee, ünlü Çin kolektörlerden bir tanesi çok büyük bir dolandırıcılık işlemini uyguladı ve nasıl uyguladığı hakkında bir video çekmek istedim. Normalde bildiğiniz üzere kanalda hani dolandırıcılara, scammerların taktiklerine dikkat diye bir seri yapıyorum. Fakat bunu daha ayrı bir başlıkla yapacağım. Çünkü nasıl bu en az sev- sevilen serim ve her gün bir kişi bana abi dolandırıldım ne yapacağım mesajı geliyor. O yüzden siz de dikkat etmeye çalışın. Şimdi Ersan denilen bir kişi var. Tabii ki de bu arkadaş Çinli ve profilini görürseniz eğer e, en büyük balinalardan, kolektörlerden bir tanesi diyebiliriz. Ve buna rağmen öyle büyük bir kazık yiyor ki bu arkadaş, inanamazsınız. Öyle böyle değil çünkü mesela bu arkadaş ki bazı stickerlar ciddi anlamda piyasada hiç ama hiç yok. Skadoodle'lardan tutun Magix'lere, bu iki bin on yedi Krakow'lardan bir sürü var. Ve ciddi anlamda çok büyük şeyler var. Tabi bunlar artık sıfırlanmış mı? Gene üç beş bir şeyleri kalmış. Eskiden çok çok daha doluydu. Ne kadar para kaybettiğini birazdan göstereceğim ama hani baya baya üzüleceksiniz. Şimdi ne olduğunu sizlere söyleyelim. Bu arkadaş e, dolandırılıyor ve dolandırılma yolu felaket bir komik. Imposter dediğimiz başka bir kişinin hesabı gibi gösterip ona dolandırılıyor. Fakat hikayenin devamını geçmeden önce sponsorumuz olan SkinsMonkey video sponsor olduğu için teşekkür ederim. Size dolandırılmadan takas yapmak isterseniz ve düzgün işlemler yapmak isterseniz Legocan kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolar veya para yüklerken üstüne üstlük Legocan kodunu kullanırsanız yüzde otuz yerine otuz beş kodu da sahip olabilirsiniz. Ve ayrıca hala da yılbaşı etkinlikleri devam ediyor. dört günde kalmış olsa. İlk girişte özel bir hediye paketi kazanıyorsunuz ve on dolarlık yüz dolarlık trade'lerde de gene özel bir hediye paketi kazanıyorsunuz. Hadi videoya devam edelim. Şimdi bu arkadaşımız neleri neleri kaptırmış olduğunu sizlere bu arka-, scamleyen arkadaş envanterinden gösteremiyorum. Howl, Redline, dört tane L G B Holo'lu. Burada Crimson Web Glow'lar var. Özel Hatıra Dragon Lore, Gungnir Blaze Hatıra Knight, Şövalye olması lazım Türkçesi. Glock Fate, gene üstüne Kato stickerları vardı diye biliyorum. Burada Integral'la şey var. E, A U G Akabra var. Bunların üstüne de özel stickerlar vardı. Touch parlak olması lazım. Blue Gem, Karambit, Case Hardened, M dokuz Bayonet, şey, e, Doppler ama bildiğiniz üzere bu Safire. Ve bunların hepsini kaptırıyor. Çok basitçe aslında kendisinin açıkladığı dilden burada Psyclock denilen birini taklit ediyormuş scammer ve Psyclock da aslında benim eski sponsorum olan GamerPay'in e, community manager'larından bir tanesi. Ve basitçesi kendisini taklit etmiş ve bu andavalda yemiş. Ciddi anlamda yemiş.
Trade yapacaklarmış. E, bu adam eklemiş, sormuş. Demiş ki buradaki trade botu kullansana. Baksanıza. Ya Skins Monkey varken Skin Swapper falan nedir arkadaşlar ya? Gelin kullanın Legocan kodunu, en temizi. Bakın çok ciddiyim. Trying right now. Okay. Bunu koyuyor. Yetmiyor. Hani çok ciddiyim. Öyle böyle bir scam değil. Ya bilmediğiniz linkleri bir tıklamayın. İki bir şeyler yapmayın. En mantıklısı en temizinden böyle e, kırılmanız gerekiyor. Bu e, scamle alakalı olmayan bir profil. Neden bunu koymuş bilmiyorum. Anlamadım tam bu noktayı. Ama hani şunu söyleyeyim. Bu çok ama çok yazık bir şey. Çünkü bu itemler ciddi anlamda çok oyunda olan itemler değil. Özellikle Hatıra, Dragon Lore ve Knight'ın kayboluşu da piyasa emin olun ki şu anda etkilemese de gelecekte etkileyecektir. Ve şurada katı on dörtlü olan stickerlı silahların da piyasaya kötü bir etkisi vuracaktır. Çünkü bunların tamamı arkadaşın scamleyen profilinde de olduğu gibi yasaklandı. Bu nasıl yasaklandı tabii ki de? T D M Jesus, Anomaly, O N Pixel, ya kim bilebildiğiniz önemli kişiler varsa zaten bu tanınan bir arkadaş. Benim Twitter'ım takip listemden de görebilirsiniz ellerinden geldikçe. Bilinen bir arkadaş ve direkt şey oldu. Siz söyleyin. Herkes bunları Discord sunucularına promotladı, raporlayın, raporlayın, raporlayın diye ve en sonunda Valve bunu fark etti ve yasakladı. Böylece aslında elindeki itemleri hiçbir şekilde dönüştüremeden kaçırdı. Buradaki scamleyen kişinin aptallığı ne? Görmüş olduğunuz üzere burada I D altmış dört adresini koymamış. Bu Ersan denilen arkadaş. Bu salak I D'sini değiştirmemiş, profil resmini değiştirmemiş, ismini değiştirmemiş, envanterini gizliye almamış. Burada yapması gereken en hızlıca şey şu olacaktı. Ya bu itemleri markette bir şekilde hızlıca satıp elimden çıkarmaya çalışacaktı ya da en azından madem bu Çinli arkadaşımız yanlış bir şey yapmış, Steam I D altmış dördümü değiştiremiyorsunuz fakat bu custom U R L'yi değiştirebilirsiniz. Bunu değiştireyim, profilimi herkese kapatayım ve böyle bir şey olmadığını iddia edeyim. Böylece Steam anında yasaklamazdı ve yedi gün sonra arkadaş tüm bu parayı alır ve bu para öyle böyle bir para değil. Ciddi anlamda değil. Hani bunu benim hesaplayabilecek bir şeyim yok. Ve hayatımda hiç bu kadar bir parayı aynı anda görmedim bir insanın envanterinde. Gördüm de hani şey olarak kendi envanterimde görmedim diyeyim. Hani sadece şuradaki bana A W P Dragon'ları verseler benim oturduğum apartmanı alabiliyorsunuz zaten. Basit mantıkta düşündüğünüz zaman. Apartmandaki dairelerden birkaç tanesini alabiliyorsunuz zaten. Ve hani ciddi anlamda yazık günah ve bu itemlerin kaybolması piyasaya çok büyük bir eksisi var. Siz siz olun. Tanıdığınız profil dahi olsa, ben olsam dahi bir link atıyorsam Steam üstünden Bilin ki ben bile sizi tongaya düşürmeye çalışıyorumdur. SkinsMonkey değilse veya benim ciddi anlamda Discord'da özel olarak koydum şurada, e, Discord'u göstermeyeceğim şimdi. Orada bir tryout oynanılıyor LoL takımla alakalı ama Discord promo kod odasındaki linklerden başka ben hiçbir linki promotlamam. Videolarım haricinde de. Sizlere Steam'den de bir şekilde mesaj atır, atarsam bunlar hakkını ben değilimdir. Bir profile bakın. Bensem zaten demek ki bir şerefsizlik peşindeyimdir. İfşalayın beni. O kadar da basit <laughs> söylüyorum sizlere. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yedi yüz K dolar. Hemen bakalım mı? yedi yüz K dolar kaç T L? on üç milyon T L arkadaşlar. on üç milyon. on üç milyona benim apartmandan on tane falan alabilirsiniz bu arada. Ciddi <laughs> diyorum. Hani yok öyle bir şey. beş on tane apartman alırsın on üç milyon. Bak çok ciddiyim. Çok deli dehşet paralar. Çok yazık günah paralar. İnanabiliyor musunuz ya? on üç milyon lira kaybetseniz siz tek günde online üstünden delirirsiniz ya. Ve hani ciddi anlamda çok çok üzücü bir şey. Çünkü komik. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Bitirelim videoyu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Farklı bir de bir içerik olmuş oldu hem de sizlere. Siz dikkat edin. Bu Çinli kardeşimiz gibi siz scamlenmeyin. İtemlerinizi tutun. Bilmediğiniz hesaplarla cash trade hiçbir şey yapmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.